Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Akbank, İş Bankası, Garanti, Yapı Kredi, Vakıfbank ve Şekerbank inceleyeceğiz. Akbank'a baktığımızda direnç bölgesi yetmiş kırk, destek ise elli beş seksen beş. elli günlük hareketli ortalamanın desteği ise elli sekiz sıfır dokuz arkadaşlar. Akbank elli sekiz sıfır dokuzun üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendine devam eder arkadaşlar. Akbank'tan sonra İş Bankası'na bakalım. İş Bankası'na baktığımızda direnç on altı doksan üç, destek on iki on iki, elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise baktığımızda on üç seksen bir. Eğer fiyat on üç seksen birin altında kalmaya devam ederse düşen trend devam eder. Ne zaman on üç seksen birin üzerinde mumlar kapatır arkadaşlar, o zaman Türkiye İş Bankası'nda yükseliş trendine geçebilir. Türkiye İş Bankası'ndan sonra garantiye bakalım. Garantiye baktığımızda direnç yüz on sekiz, destek yüz yedi. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamanın direnci ise yüz on altı buçuk arkadaşlar. Türkiye Garanti Bankası eğer yüz on altı buçuk fiyat üzerinde kapanışlar yapabilirse yükseliş trendine geçebilir ama altında kaldığı sürece düşüş trendi devam eder Garanti Bankası'nda. Garanti Bankası'ndan sonra Yapı Kredi'ye bakalım. Yapı Kredi'ye de baktığımızda arkadaşlar direnç bölgesi yirmi dokuz altmış dörtmüş ve direnç hacimli bir şekilde kırıldıktan sonra artık destek haline gelmesini bekleyeceğiz. elli günlük hareketli ortalamanın direnç desteği ise baktığımızda yirmi dokuz yirmi sekiz. Fiyat yirmi dokuz yirmi sekizin üzerinde kaldığı sürece yükseliş trendine devam eder arkadaşlar. Baktığımızda burada kısa vadeli direnç bölgesi otuz iki otuz iki otuz altı olarak gözüküyor Yapı Kredi'de. Şimdi de Vakıf Bankası'na bakalım. Vakıf Bankası'na da baktığımızda direnç yirmi on sekiz, destek on sekiz on yedi. Baktığımızda elli günlük hareketli ortalamadan destek bulmaya devam ediyor. on dokuz altının üstünde durduğu sürece Vakıf Bankası yükseliş trendine devam etmek isteyecektir arkadaşlar. Vakıf Bank'tan sonra Şekerbank'a bakalım ve videoyu kapatalım. Şekerbank'a baktığımızda direnç dört yetmiş, destek üç elli dokuz, elli günlük hareketli ortalamanın desteği ise dört sıfır beş arkadaşlar. Eğer fiyat dört sıfır beşin üzerinde kalmaya devam ederse yükseliş trendine devam eder ve hedefimiz direnç bölgesi olan dört yetmiş seviyesi olacaktır. Takip ettiğimiz destek direnç seviyeleri bunlar. Başka bir videoda görüşmek üzere.